Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Құрметті ханымдар мен мырзалар, сіздермен қауышқаным
Sahnelendi. İngilizce, Fransızca, Almanca ve Macarca'ya çevrilen oratoryo
Түзел мырзаны шақыруға рұқсат етіңіздер.
İkinci ve on üçüncü asırlara denk gelen dönemde Türkistan yapmaya geldi derler. Ahmet Adnan Saygın tarafından bestelenmiştir. Viyana, Bremen, Berlin, Vatikan ve Moskova'da
Және Вашингтонда, Каир қаласында сахнаға қойылды.
Ümidi yeşertmeyi amaçlayan bu etkinliğin gerçekleşmesindeki katkıları Profesör ayrıca Türkiye'den gelen ve bu akşam orkestra
Söylerler ne bir haber verirler. Üzerinde türlü otlar.
Başımı ver. Gah akarım seller gibi, gel gör beni. Derdim yenilersin yersin.
Тағы басқа қалалар, Астанада сол қалаларға қосылды. Сізді сонымен құттықтаймын. Ал бүгінгі біздің мынау түрікпен концерт, осы тағы да біздің оркестр, хорға, солистерге, шефіне де тағы бір жақсылап тұрып шапалақ жасайық. Мына Түрксойдың алтын медалін бүгінгі концерттің есте қаларлықтай болсын. Әсеке, өзіңізге қолыңызға ұстатайын мынандай грамотамен.
Соған арналған концерт. Мен осы кешті пайдаланып, осындағы ә, Түркияның Қазақстандағы büyük елшісі Ömer Burhan Tüzel'di сахнаға шақырамын. Sayın, Sayın Büyükelçi, Sayın Büyükelçi. Bu kayıttı size. Bu Amerikan korosu, onun işte burada solistleri de var. Sayın e, Tuncay Kurtoglu. Mine burada sizde de bir estelik olsun dep осыны сізге берейін. Басшысы İbrahim Yıldırım. Біздің ең соң bu yılki yirmi yıl kutlamalarında hepsi medal alacak. Burada değil. Buradaki solistler benimle birlikte Türkiye'den geldiği için Türkiye'de bizim merkezimizde bizim en son bu yılki yirmi yıl kutlamalarında hepsi medal alacak. Burada değil. Teşekkürler.
Türkiye Respublikası'nın doksanıncı yıl болғанына байланысты Astana қаласында bugün e, үлкен бір іс-шара өттік деп ойлаймын. Yunus Emre Oratoryosu yeryüzünün başka başka memleketlerinden keyin bugün E, Қуанышымыз Астана қаласында қазақ азаматтарына, түрік азаматтарына осы шаңырақ астында ұсынылды. Жақсы бір топ деп қуанып айтамын. Өйткені e, Türkiye'nin en ataklı e, дирижерлеріnden Piri İbrahim Yazıcı деген кісі келді. Dört solistimiz бірге e, yedi yüz yıl бұрын жазылған халық әндерini e, осы залда қонақтарға айтып көрділер. Сондықтан e, Türkiye Respublikası doksanıncı yılına байланысты e, орындатылған осы konsertке e, келуіне бәрі достарымызға ризамын, бәріне рахмет айтамын. E, Türkiye'nin doksanıncı yılı келесі жылдарда да қайта қайта бірге құттансын деп оймен тілек айтамын.
Рахмет.
Орташа.
Hı? Bu benim Kazakistan'a ilk gelişim. Astana'ya da tabii ki ilk gelişim. Ee, Yunus Emre Oratoryosu'nu burada seslendirmek benim için çok heyecan verici. Çünkü her şeyden önce burası bizim hepimizin çıkıp geldiği ana vatanımız. Ana vatanımıza müziğimizle beraber dönmek. Ama müziğimizin de aslında buluştuğu ana dilimizle dönmek çok heyecan verici oldu. Çünkü Yunus Emre Anadolu'da Türkçeyi ilk defa bu kadar saf bir şekilde kullanan şairimiz. Ee, ve onun dizelerinin Saygun gibi çok büyük bir dev bestecinin müziğiyle birleşmesi ve bunu bir Kazak orkestrası ve korosuyla beraber seslendirmek benim için çok heyecan verici oldu. Ve Kazakistan beni çok çok şaşırttı. Çünkü çok hiç hayal ettiğimden çok öte bir ülke. Biliyorum ki çok büyük kültür olduğunu burada ama Astana çok çok güzel, yeni ve çok e, zarif bir şekilde yapılmış, düşünülerek yapılmış bir şehir. Gerçekten bütün milletinizi böyle bir başkentiniz olduğu için kutlamak isterim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Әсеріңіз өзіңіздің.
Өзімнің әсерім енді жаңағындай естідіңіз ғой, бұл шығарма өте
İşte onu yapmayın diye ben de sizi düzeltiyorum.
Аднан Сайгунның ең белгілі шығармаларының бірі. Орындауға өте қиын. Оркестр, хор, солистер, оның ішінде солистердің партиялары өте күрделі.
Evet, konserin şefi benim, orkestranın şefi. Ee, bu Kazakistan'a ilk gelişim ve bir konser vesilesiyle gelmiş olmak benim için ayrı bir heyecan verici bir duygu.
Сондықтан Нью-Йоркта, Парижда, Будапештте, Каирде, тағы тағы басқа қалаларда орындалған бұл шығарма енді бірінші рет осы Астанада орындалды.
Ve bu konserde her şeyden öncesi Türkiye'nin herhalde en büyük bestecilerinden Saygun'un bir yapıtını burada seslendirmiş olmak da benim için çok çok önemli.
Сондықтан мен қуаныштымын, жаңағы айтылған қалаларға, сол списокке біздің енді Астана да кірді деп.
Ve bu yapıt da e, kendi dilimizde yazılmış. Yunus Emre'nin Anadolu'da ilk defa Türkçe'de kullanıldığı büyük bir e, büyük güzel şiirlerinden oluşmuş bir yapıt.
Ал енді жаңағы Түркияның тоқсан жылдығын тойланып жатыр.
Ve bunu ana vatanımızda, buraya hepimiz ana vatanımız olarak görüyoruz. Ana vatanımızda Kazak kardeşlerimizin orkestra ve korosuyla seslendirmek gerçekten çok heyecan verici bir duygu.
Қазақстан мен Түркия біз егемен алғалы қарым-қатынасымыз өте жақсы.
Herhalde bir daha böyle bir duyguyu yaşayabileceğimi bilmiyorum, zannetmiyorum.
Соның ішінде мынау өнер саласында да, мәдениет саласында жылдан жылға
Peki olur. Sağ olun.
Көбейіп бара жатыр. Сондықтан бұндай орындауға қиын шығармаларды организация жағынан да, профессионалдық жағынан да жасалып жатқан, ол біздің міне қарым қатынасымыздың тығыз болғаны, ол біздің бір бірімізбен осындай бірлікте жұмыс істегеніміздің белгісі. Сондықтан көбейе берсін бұндай шығармашылық кештер.
Hı hı. E, Ben Kazakistan'a ilk defa geliyorum. E, Ve Kazakistan'ın, e, Astana'nın böyle güzel bir şehir olduğunu bilmiyordum. Çok beğendik. Arkadaşlarla gezdik, dolaştık, çok beğendik. Bu oratoryoyu e, birçok yerlerde seslendirdim. E, Türkiye'nin birçok yerinde seslendirdim. E, İlk defa yurt dışında seslendirdim ve gerçekten onur duydum. Çok güzel bir oratoryo zaten Adnan Saygun'un yazdığı oratoryo. E, burada bize gösterilen ilgiye, e, misafirperverliğe hayran olduk. Kazak, gerçekten Kazak insanları bizim kardeşimiz. Onları çok seviyoruz. Buradan böyle bir mesaj verebilmek e, benim için çok e, onur verici bir şey. Çok mutluyum o yüzden. E, İnşallah seyirciler de, e, dinleyiciler de çok beğenmişlerdir e, bizim e, temsilimizi. Ben teşekkür ederim.